Merhabalar arkadaşlar. Bugün Shadow Fight üç neydi bu? Jun'un <laughs> nesiydi bu? Jun'un maceralarına devam ediyoruz. İnşallah Ayrıklet'le dövüşürüm yine. Tek mi? Tek ne lan? Tekne mi? Kötü espriydi. Ayrıklet'le dövüşüyormuşum, evet. Yine mi buna karşı dövüşüyorum? Gel. Oh, ağzıma tükürdü. İşlemeyecek çünkü ayrı klet ya bu. İşlemeyecek. Hu hu. Lan gel lan buraya. Ya. Uçan tekme. Bir kodum uçan tekme, ölürsün öyle. Neyse, oyunun sesini ben niye açmamışım ki zaten? Oyun sesi açıl oğlum. Beni duymanıza gerek yok. Oyunu duyun yeter. Evet. Bak ben dayak yiyorum. Ben ondan niye kaçtım ki? Normal tekmeyle bitirdim. Uçan tekmeyle bitirmek istiyordum ama normal tekmeymiş şansına, ne yapalım? Boşa gitti lan. Kızım dur iki dakika. Tamam, uçan tekmeyi de çok iyi kullandı bu arada. Ben yine kaçtım ondan. Heh, kaçmayacaksın oğlum öyle. Nasıl vuramadın lan onu? Şunu vurursun ama. Vallahi oldu. Direkt bir kullanayım dedim.
O değil lan, şu, şu alttan vurmayı yapacak. Çok güzel oldu bu. Gerek yoktu ama yine de gireyim dedim gölge formuna. Bay bay arkadaşlar.